Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere ormanda Zed oynayacağız. Zed oynayacağız da karşı takımda support olarak Lee Sin var. Diana var karşıda. Bayağı bir zor olacak. Az önce de invade geldiler. Bir kill çıkardık oradan da. Hemen şöyle devam edelim. Midimiz biraz... Adam E'si ile tabi hasar yemeyecek. beş stack biriktirmeye çalışıyor. Yaklaşacak, atlayacak ona ya. E sana dedim ben oğlum. Sana girme dedim ben. Gerizekalı herif.
A few moments later.
beş stack biriktirip orada sana dalacağını eğer kestiremiyorsan Mundo oynama. Sen top da oynama. Bak şimdi bak, buraya doğru gelecek galiba. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Adam sıçrasına attı anasını satayım ya. Çok güzel. Çok güzel. Midimiz de harika.
A few moments later.
Bizim Mundo'nun canı bayağı bir az. Bu adam yürüyor galiba.
Merhabalar.
Oraya totem attı. Ya biz güzel hasar çıkarız ama Mundo şu anda yok abi. Mundo'dan bir cacık çıkmaz. Az önceki saçma oynamasından dolayı bayağı bir zora soktu kendine. Bizim de beş altı olup devam etmemiz lazım. Safe oynayacak. Yapacağı hiçbir şey yok. Ya Diana da var karşıda. Bizim midde maşallah Lux var. Lux. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Devam edeceğiz. Ona lan. Adam ejderi aldı abi. Alır.
A few moments later.
Bu canla hiçbir şey yapabilir miyiz? Yap Aa yapabiliriz aslında. Bak dur bakayım, gideyim şuraya ben. Benim
Merhabalar.
Hemen şurayı devam edeceğim.
A few moments later.
İttirmesi lazım biraz.
Merhabalar.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Lan!
Okay.
Abi çok saçma oynadım burayı. Yemin ederim o kadar kötü oynadım ki. O adam bir de nasıl öldü bizim bu şey? Ha burada, yana burada.
Merhabalar.
Okay.
Helal lan sana.
Nine.
Kanka yapacak hiçbir şeyim yok. Yapacak hiçbir şeyim yok bu arada. Ya çok güzel oynadı. Base koymam lazım. Buradan direkt Malmortius'u yapıştıracağım abi. <clears throat> Başka çarem yok. Hadi. Şuralarda bir şey var mı bakıyorum. Hiçbir şey yok. Tertemiz. Şurada bekleyeceğim abi. Adam yüz kırk gold veriyor, hiçbir şey. Dalmasam daha iyiymiş anasını satayım. O da orada bekliyor. Şu anlık güzel abi. Şu anlık iyi. Ben taba doğru bir çıkmam lazım. Bu çocuğa yardım etmemiz lazım. Adam bayağı bir sıkıntı yaşadı. Taba doğru bir çıkalım. Bunu alabilir miyiz? Alırız aslında. Aa, alamet taş herif. Koş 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 koş. Boşu boşuna alamet açtı herif. Bak yani düşün. Güzel. Ee, ben şimdi bir kırmızıyı almadan şuna bir devam edeyim. Yok artık. Triple kill ha? Yakışır. Ejder almamız lazım bu arada. Güzel. Ejderi alamadık. İki ejderi de verdik bu arada. O kötü oldu. Bakalım bunu verecek miyiz? <clears throat> Mundo kastı yavaştan. Ben şuradan ejder çıkana kadar. Güzel. Mavi de çıktı. O da güzel.
Devam abi. Ejder'e on beş saniye kaldı. <clears throat>
Secrets kept are weapons wasted.
Benim şu şeyi bitirmem lazım bu arada. Bak adam geliyor, bak şurada şurada şurada. Aa geldi geldi geldi. Güzel ya. E kankam çok sağ olun, Allah razı olsun. Burada bekleyin aman abim. <laughs> Ya Allah Allah, yemin ederim var ya. Takım böyle o kadar değişik ki. Çok değişikler abi. Yani Jinx'in bir canı kaldı. Çimende pusuyorlar la, böyle bir şey olabilir mi ya? Şunu alalım biz abi. Ama ben bunu çıkmayacağım ya. Ben biraz daha kritik çıkacağım. O yüzden şöyle yapacağız. Nerede o lanet olası? Şu. Bunu alacağız abi. Lord Dominic alacağız. Vurduğumuz gibi yapıştıracağız.
We feel each other.
Tahsiller artı Dominic alacağım. Onu alır abi, gerek yok. Ben gitmeme gerek yok ona. Baksana adam öldü anasını satayım. Baba ulti multi basıyor. Adam çok güzel bir şekilde. Biz şu kırmızıyı alalım.
The last breath from them.
Az önce vermemiz şey kötü oldu ya. Skill'i tutturamadı, olsun. Devam. Lan nereye attım ben skill?
Do not deny me.
Şimdi ben tab'ı ittireceğim abi. Bir canı kaldı onun da. Onu yemeye çalışırken ölecek şimdi orada. Bakın izleyin. Kuleden iki hit yedi zaten.
The truth lies in darkness.
Yani iki hit kuleden yedi. Gerek var mıydı? Bence hiç gerek yoktu. Ulan büyüyü nasıl kaçırdım ben ya? Şimdi agacım bu.
I am a blade in the darkness.
Öyle yarayacağım abi, devam edeceğim ben buna. Bekleyeceğim şurada bir yerde. Çünkü bunlar buraya gelmeye çalışacak. Diana burada. Aha geldi Diana. Salak ne yapıyor ya?
Tradition is the corpse of wisdom.
Aman abi. Çarpını attı. <clears throat> Alamadık.
Restraint.
Diana ne yapıyorsun? Adam hasar yemiyor bu arada. Çok sıkıntılı ya. Bak işte bak. Dayı ne yapıyorsun sen? Aynen kardeşim. Şu anda mesela aldın. Ne yapıyor lan o? Şifa mifa bastı. Aldı onu, güzel. Ha, buraları görüyor mu acaba? O da var ya.
No technique is better than
Gördüğünüz gibi adam yalan oldu ama. Abi nasıl kaçtı oradan o? Ha, şifa bastı. Öldü. Çok iyi. Abi şunu alacağım. Hatta şöyle yapayım. Bir tane de kritik alayım.
is a fool's master.
<clears throat> Tapta ayrı kittirmeye çalışan bir Jinx'imiz var. Lux'tan shutdown aldı. Bende yüz elli shutdown var. Azmış. Bu Bryant'ta abi o yedi yüz shutdown var. Bizim Bryant'ı ben mi öldürsem acaba?
Brave the shadows and see.
<laughs> Hemen devam ediyorum. Şimdi taptan ittirmeye çalışıyor Jinx muhtemelen. Jinx'i ama yakalarsam burada öperim. Bak işte. Gördüğünüz gibi darmadağın ettik burayı.
Balance is weakness.
Hemen devam. Jinx hemen şeye gitmiş. Devam edeceğiz abi. Şu tabı yarmam lazım da Pantheon ultisi var mı bilmiyorum şu anda.
Secrets kept are weapons wasted.
Olabilir. Buralarda bir şeyler var mı? Yani kuleye vurmadık.
Cannot be undone.
Aynen kardeşim, yakaladın şu anda. Ben zaten bilmiyordum senin geleceğini. Yani ben Pantheon'un geleceğini bilmiyordum arkadaşlar. O yüzden böyle oynadım. Şimdi şu mid de Totaş'a güzel. Aa, adam geberdi ama. Abi Zed bu arada gerçekten çok güzel hasar atıyor. Şakası sağlam hasar atıyor. Yeter ki kassın yani biraz. Hem kolay kolay sıyrılabiliyor. Kankacığım sen canını sıkma. Burayı alırız tamam. Hatta bu Pantheon'u bile alırız.
Fear.
Kanka bu şimdi şey atacak galiba. Dur bu ulti atarız ona da. Biraz geri çıkmamız lazım. Adamın kurtları duruyor. Hazır gelmişken bunları temizleyelim hemen. W'ye vereceğiz. Aslında bitmesine daha varmış ya. Ejder var bu arada. Adam öldü ama. Kanka geliyorum ben ejder'e.
None can
Güzel. Tekrar dönelim abi. Ultimiz var. Güzel. Burada da hiçbir şey yok. Ne oldu orada?
Tradition is the
Lan! Ananı s- Oğlum nasıl çekti beni kendine amına koyayım? Geberdi, ikisi de geberdi bu arada. Lux fenasal vuruyor. Bir de şey de iyi vuruyor yani. Nedir onun adı? Brand da iyi vuruyor. Shutdown'u aldı. Brian'dan da almışlar shutdown'u. O yüzden biraz sıkıntı olabilir. <clears throat> Ben orada yanlış oynadım. Çok saçma oynadım bu arada. Her zamanki halim. <laughs> Yani maç bitti gibi bir şey ya. Değil mi? Aha. Dur lan. Ne oldu? Abi Mundo'yu durduramıyorlar şu anda. Bak yani şu anda durduramıyorlar yani. Brian bak adam base'den ulti attı ama. Şey iyi oynuyor. Pantheon güzel oynuyor ya. Yalan yok. Yani çok iyi değil de kötü de değil yani.
No technique is forbidden.
Güzel ölmek üzere o. Ölecek hatta. Kanka adamları mahvettik resmen burada. Ama Liandry's olduğu için.
Balance is a fool's master.
Anasının ama amına koyayım. Ya adam sıçra atıyor, zıplıyor, orospu kara gibi geziyor amına koyayım. Ben anlamadım ki. Vallahi billahi anlamadım ya. Kanka bitirseniz artık yeter da. Fantazi mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz şu anda?
The enemy's inhibitor has been
Neyse. Şu Pantheon var ya, çok bozuk salak bir şar. Tam bir baş belası. Bir dahaki ormanda Pantheon güzel olur ya. Bir de Shen deneyeceğim arkadaşlar. Shen güzel oluyor. Sıkışık fightlarda şey atabiliyorsunuz yani. Gank rahat atabiliyorsunuz. Şunu alacağım, gideceğim. Güzel. Öldü zaten ama Pantheon onu alır mı? Aldı anasını satayım. Vallahi aldı, helal olsun, ne diyeyim. Güzel oldu. Ha, maç bitecek gibi bir şey ya. Ben gidiyorum mid'e doğru. Mid'den yürüyorum ama. Kanka o skill aslında öyle değil ya. E yapacaktın onu aslında.
Balance is weakness.
Yürüsün bakalım. Şimdi arkadaşlar ben buradan kime yürürüm? Ölmesi lazımdı onun ama. Niye ölmedi? Bir canına kaldı gene göt. Tamam zaten bitti gibi bir şey ya. Bitti zaten anasını satayım. Ben minyonlardan şeye vuramıyorum. Geçsene şöyle. He? Bütün arsayı dolaşacağım mı amına? Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim. Gider ayak bir killimizi daha aldık. on bire beş maçımızı bitirdik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.